Merhaba hentbol severler. Şu an Katar Ligi'nde Al-Shamal forması giyen Cemal Kütahya ile beraberiz. Merhaba Cemal.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol abicim, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız, iyisiniz?
Sağ olasın, çok teşekkür ederiz. Cemal, en son Arap Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi şampiyonu oldunuz takımınızla beraber.
Evet.
Öncelikle tebrik ederim bununla ilgili.
Teşekkürler.
Daha sonra şimdi esas seninle konuşmak istediğimiz konu dünyadaki bu koronavirüs krizi. Şu an Katar'daki durumla ilgili nedir acaba Katar'da durumlar?
Nedir? Evet abi, Katar'da da durum dünyadaki olduğu gibi gayet sıkıntılı. Yani sürecin ciddiyeti şu an yeni yeni anlaşılmış Katar'da. Toplamda 5272 kişinin karantinada olduğunu, 876 tane de pozitif olduğunu biliyoruz. Durum bayağı ciddi. Katar'da da okullar tatil. Aynı dünyadaki olduğu gibi. İlkokul, ortaokul ve liselerde, üniversitelerde.
Hı hı.
Bütün restoranlar ve marketler kapalı. Bütün işletmeler kapalı daha doğrusu. Yani durum iç açıcı değil.
Peki şu an orada handbol ligleriyle ilgili nasıl bir yol izleniyor? Takımınızda durum nedir?
Şu an her şey kapatılmış durumda. Bütün basketbol, futbol, voleybol, bütün müsabakalar, bütün faaliyetler durdurulmuş durumda. Dün bir toplantı oldu bildiğimiz kadarıyla. 4 Nisan'a kadar ertelendiğini, toplandığını söylediler. Fakat 4 Nisan'daki durumun ciddiyetine göre tekrar devam edeceğini söylediler.
Hı hı. Bakın.
Onunla ilgili biz de beklemedeyiz ama durum iç açıcı değil. Hatta bazı bölgelerde dışarı çıkma yasağı var Katar'da.
Evet.
Bizim kulübümüz de bize dışarı çıkmama konusunda uyarıda bulundu. Kesinlikle dışarı çıkılmayacak tarzında. Biz de bekliyoruz. Zaten bugün itibariyle dünyaya bütün kapılarını kapatıyor Katar giriş ve çıkışları. Yani inşallah bir an önce bu virüsü dünya olarak atlatırız, normal günlerimize döneriz diye temenni ediyorum.
İnşallah Cemal, yani o konuda çok haklısın. Bir sorum da şöyle olacak. Bireysel antrenmanlar mı yapıyorsunuz yoksa takım halinde antrenmanlara devam mı ediyorsunuz? Nasıl bir yol izliyorsunuz hazırlıklar için?
Biz bildiğiniz üzere zaten abicim 25 gündür Tunus'taydık Arap Şampiyonlar Ligi için. Orada durum ciddiyeti bu kadar değildi. Orada antrenmanımıza devam ediyorduk, maçlar vardı. Yeni geldik, 14'üne geldik buraya. 2 gündür buradayız. 2 gündür bize kulüpten söylenen sadece dışarı çıkılmaması konusunda bir uyarı var. Daha sonrasında antrenman programı ve bireysel olarak artık nasıl yapacaksak onunla ilgili açıklamanın yapılacağını söylediler. Şu an biz de sadece oturuyoruz ve beklemedeyiz. Ne olacağıyla ilgili hiçbir fikrimiz yok. Market alışverişimizi bile kulübün bize verdiği numaradan telefonla arayarak yapabiliyoruz. Dışarı çıkmamız kesinlikle yasak.
Evet.
Şimdilik inşallah dediğim gibi bir an önce bu şeyleri atlatırız.
İnşallah diyoruz Cemal. Türk halkına, Türk hentbol severlere, yakınlarına söylemek istediğin bir mesaj var mı?
Tabii ki lütfen kimse zorunlu olmadıkça evden ayrılmasın, evinden çıkmasın. Bu sadece kendi açımızdan değil, herkesin iyiliği ve sağlığı için. Sağlıktan önemli hiçbir şey yok biliyorsunuz. İnşallah bir an önce dünya genelinde bu kriz atlatılıp bu virüsün temizlenip normal olağan şeklinde hayatımıza devam etmemizi temenni ediyorum. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz Cemal. Sana o da başarılar dileriz. Lütfen sağlığına dikkat et.
Çok teşekkür ediyorum.
Değerlisin.
Çok teşekkür ediyorum.